Evet, buradaki topları karşıdaki kutuların içine atacağız. Geldiğimizde sıradaki arkadaşımızın eline çakıyoruz. Ondan sonra sıranın arkasına. Elini çakmayan dışarı çıkıyor. Anlaşıldı mı? Evet, hazır mısınız? 1, 2, 3, başla. Evet, bu sırada en çok top taşıyan birinci olacak. Sayacağız topları. Evet, ayaklarımız beyaz çizgiyi geçmiyor. Yavuz, bırakıyorsun topu. Evet, el ele değdikten sonra top alınıyor.
Yavuz hadi. Bek. Farka koydum. Ya ne yapıyorsun? Ya Alperen la. Ya Alperen. Abi biz Muhammed'le değiştik. Aynen, ben de Esma olduk.
Demek ki bir grup önde, bir grup arkada.
Hayır. Ya. Hayır, ayağa kalkacaksın.
Cemal, karışmıyorsun. Ben görüyorum. Sahra, önce aldın topu. O top geçersiz oldu Sahra. Cemal, yanlış yerden geçiyorsun. Çocuklar, sağ ellerinizi, bu taraf sağ elini, diğer taraf sol elini açsın.
Öğretmenim biz bitirince yes ve top. Ege yavaş bırak, çok doldu.
Evet.
Yavaş bırak.
İkinci turda bitiriyoruz.
Arda koş.
Kimde?
Koş bas.
Başlarda kim varsa ikinci turda bitiyor.
Ben bitirdim. Yes.
Yavuz, sen o topu bırakmıyorsun Yavuz. Al onu. Çünkü sen şeyde koştun. Topu alıp koştun Yavuz.
Yavuz koşsana. Ya Yavuz beni.
Koş.
Beyza. Beyza çok ya Muhammed geri gitti.
Evet Muhammed, sen dur. Dur. Evet, durun Aysima, koşmuyorsunuz. Şimdi topları sayalım. Alperen getir diğer kovaları.
Öğretmenim ben gidip götüreyim mi?
Onlar yani. Bir tanesini
Evet, hadi bakalım. Alper, Serra say. Hızlıca say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22. Geçmeyin ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
4, 5, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 20, 21, 22.
19, 20, 21, 23.
Evet, eşitsiniz. İkinize de bravo.